Motoru aldık. Şunu yukarıya çıkartıyoruz. Bunu yapacağım ya. Ama bak evde denemeyin, ban sebebidir. 0.2 saniye kala bindik. Heh. Tamam. <laughs> Ne oldu şimdi? Motorun içinde ortalıkta. Bak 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 bak. Boya bak. Boyu görüyor musun boyu? İstediğiniz gibi bu şekilde gezebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Boya bak ya. Kimlerin arasında asla belli olmuyor. Beni arıyor. Bak. Bir iki bir şey deneyelim. Abi sıkmayın ya. Sıkma ya. Tamam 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 kanka tamam. Sıkma tamam tamam. Bana kızma kızma geldim. <laughs> Abi çok iyi ya. Hepinize merhaba canlarım. Gene bomba gibi bir maçla karşınızdayız. Neredeyiz? Militeriden geçiyoruz. Military atlıyoruz. Uçak direkt geçiyordu. Abi nasıl kimse gelmiyor ya? Herkes böceğe mi gidiyor? Vallahi bari böcekten nefret ettim artık ya. Ver abi şu DP'yi. Gelen vardı bir 4-5 kişi. Abi nasıl inmiyor ya? 4-5 kişi vardı. Abi hadi One Man Squad yargı dağıtmaya geldik buraya. Ha geldi geldi. Aşağı mı düştü? Yok. Çatıda çatıda tamam. Tamam çatıda. Tamam yukarıda hala. Nerede? Ulan tam aşağı atlıyor daha Arap kardeşim benim. Basıyorum basıyorum. Ya nasıl böyle bir şey olabilir ya, kimse olmaz. Allah Allah, çok ilginç. Hani bunun arkadaşı nerede? Yakındır o da. Abi şu SKS'ye bayılıyorum bu arada ya. Başlangıçta yakın mesafe için. 3 vuruyor arkadaşlar, 3. En iyi yakın mesafe silahı SKS'dir. Ses. Ha bundan bahsediyordum. Kanka arkadaşım mı kurtaracaktın ya? Tüh. Tamam şu arka tarafı da basayım ya. Aha. Abi bot o ya. Nerede bu adam? Çatıştı az önce orada. Bot bir yere koşuyor. Muhtemelen orada o adamla. Arkada iyi bir çatışma çıktı bu. Arka ev taraflarında. Şu bot alalım da abi ya. O adam nerede? O adam nereye gitti? Nereye? Bana onu bulun gelin. Son adam o. Abi military bitmiş bak. Military bitmiş. Herkes şu böcek yerine atlıyor ve ben bundan aşırı şekilde gıcık olmaya başladım. Artık böcek etkinliğini kapatacağım yani. Gidelim şu böcek etkinliğine basalım ya böcek yerine. Abi çok gıcık oldum ya. Lan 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 lan. Oha.
Gel ben buraya, şurada cam basayım. Ulan var ya, telefonu elimden bırakmıştım. Sadece koşma tuşu vardı. Sadece tek elimle tutuyordum telefonu. Abi adam iyi ki vuramadı ya. UMP'si mi vardı? Neyi vardı ama? İyi döndüm, kafa attım da. He he, ekmek var, gel. Gel kanka gel. Yaklaş. Oha, DPS çekmiş lan. Gıcık oldum ya. Overlockçu geldi ayağınıza. Kimse var mı? Ses yok. Dur bakayım. Aa tamam. Füze attı, füze attı. Sinek ısırığı. Overlockçu geldi ayağınıza. Eceliniz geldi. Kardeşlerim neredesiniz? Lan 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 lan. Sağ var, sağ var. Abi psikopat mısın? Adam çıkmamı bekliyor ya. İyi oyuncuymuş. Bekle lan. Farklı takılmış. Zıplayarak çıkıyor mu? Adam çıkmamı bekliyor. Dur bak. Şimdi yukarıda iki kişi var. Bir tane sinek var. Sinek ısırığı atıyor. Kanka amele gibi ne atıyor? Oğlum sakin ol lan. Beni görmüyor şu an. Sakin ol. Zıplayıp vururum. Ulan adam da iyi oyuncuymuş ha. Yere yattı falan. Neyse bitti. Abi ben şu an çok gıcık oldum. Abi bunu yapacağım ya. 8 kişi kalmış. Bunu yapacağım ya. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, yapmaya gidiyorum ya. Şimdi <laughs> motoru aldık. Tamam mı? O drop düşmüş. Baba motoru aldık. Şu yukarıya çıkartıyoruz. Çıkartıyorsun baba. Bu normalde içeri girmiyor. Kapı kapalı yani. Orada görünmez bir şey, duvar var. Girmiyor. Hemen buraya geldin, dışarı çıktın. Tekrar süre bastın, motor içeride abi. Bunu yapacağım ya. Ama bak evde denemeyin, ban sebebidir. Geldik geldik geldik. Bunu içeri sokuyoruz. Dönüştürme yerine. Bak bunu her yerde bulamazsınız bak bu bug'ı. Soktuk. Şimdi jiroskopumuzu kapatıp 0.2 saniye kala bindik. Heh. Tamam. <laughs> Ne oldu şimdi? Motorun içindeyiz. Aa, motordan inmememiz lazım diye.
I need a weapon.
Tüh. Silahımızı bıraktı. Motordan inmememiz lazım. Şu an böcek halinde elimde silah varken gidiyorum. Beni görüyorsunuz şu an. Şu an böyle gidiyorsun. Seni kimse ne görür ne vurur. Hiçbir şey yok ortalıkta. Bak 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 bak. Boya bak. Boyu görüyor musun boyu? Boyu görüyor musun abi? Geri gir abi içeriye. Hah.
İstediğiniz gibi bu şekilde gezebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Boya bak ya. Çimlerin arasında asla belli olmuyorsunuz. İstediğiniz gibi bu şekilde gezebilirsiniz. Bu şekilde adamları vurabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ancak ve ancak adamları vurmamaya özen gösterin. Ban yersiniz arkadaşlar. İlginç bir bug. Yani yapmamanızı tavsiye ediyorum. Motordan inmeyin. Motorla istediğiniz her yere gidebilirsiniz. Eğile basarsanız da suyun içine giriyor. Tamam, bu şekilde istediğiniz her yere girebiliyorsunuz. Ah keşke bir adam falan olaydı, oraya gideydim ya. Dur bakayım yukarıdan ışınlanayım ya. Motorla şimdi bak kuantum alanından ayrıldım, böcek formunu koruyamazsın diyor. Şimdi çıkacak böcek formundan. Şimdi çıktı. Bunu engellemek için de o motordan inmeyip motorla devam ederseniz, böcek kuantum alanından motorla çıkarsanız arkadaşlar asla böcek formunu kaybetmezsiniz. Size şunu söyleyeyim ama vurduğunuz adam sizi raporladığı an bir haftalık ban yersiniz. Bir daha yaparsanız muhtemelen 3 aylık, bir daha yaparsanız da 10 yıllık ban yersiniz. Yani kimseyi vurmayın, kimseye bir şey yapmayın, kimseye tavuğuna kış demeyin. Hiçbir şey yapmayın. Vayprx Airlines iyi uçuşlar diler arkadaşlar. Karşı tarafta umarım adam vardır. Biraz komik yapıp bir şeyler yaparız. Geldik. Aha adam var, yukarıda ses var. Bakın şimdi yukarı doğru çıkıyorum. <laughs> Abi beni görmesi imkansız ya. Bak çıkıyorum. Bak bak boya bak boya. Bak geldim. Geldim. Bak. Adam şunun arkasında ses var. Bak solda. Beni arıyor. La deri la burada. Aa, o eğilince aşağı düşüyoruz. Doğru doğru doğru. Eğilince yerin içine giriyor arkadaşlar. Bak. Buradan bir iki bir şey deneyelim. Abi sıkmayın ya. Sıkma ya. Tamam tamam tamam. Tamam kanka tamam. Sıkmadım tamam tamam. Kızma kızma geldim. <laughs> Abi çok iyi ya. O şey hatta alamıyor korkudan. Aha, aha başka adamlar geliyor. Çağırak çağırak çağırak. Dur tabancayla sıkayım dur. Allah aha geldi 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 geldi. Aha geldi vallahi geldi. Geldi geldi. Tamam kanka gel buraya. İkisini çatıştırayım. <laughs> Sakın adamları vurmayın bak ha, rapor yersiniz. Sizin olduğunuzu bile bilirse. Gel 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 gel. Gel kanka gel buradayım. 1-2 vurdum, 1-2 vurdum. Sadece burada olduğumu hissettirmek istiyorum. Yani bir kafayı yesinler. İçine girebilir mi ya altına? Aha altına girdik. Vallahi girdik altına, beni arıyor. Gel gel yapayım. Kanka altındayım. <laughs> Gel gel buradayım gel. Gel lan gel buradayım lan. Abi kafayı yedi bak, beni arıyor ha.
Abi çok eğlendim ya. Bak kamyonun altında neredeyiz? Kamyonun altında tam olarak bu otların arasındayız. Abi görünemezsin ya. Görünme yok bak. Gel abi buraya, gel abi. Gel abi buraya. O arkada var ya iyi çatışma çıktı. Herkesi buraya çağırıyorum ya. Kaç kişi kalmış? 18 kişi kalmış. Hepiniz gelin abi buraya. Ya bir de çakallar motorla gelmişler. Herkes bu bug'ı yapmaya geliyor buraya. Yani bu böcek etkinliğini oynamayın beyler. Ben yanlışlıkla girdim, sinirlendim, o yüzden böyle yapıyorum. Çünkü hiç kalabalık yerlere atlayan olmuyor. <laughs> Abi ben nasıl görecek adam böyle ya? Yokum ki ben. Gideyim de drop'u çalayım dur. Ver abi ne? Groza. Oo alırım. Lan öldürmeyin birbirinizi ya. Lan var ya maçı da hiç ettik abi bu arada. 8 leşte kaldık. Geliyorum. <laughs> Boya bak, boya boya. Ya bu görünmez ki. Kanka neredesiniz? Kanka, kanka. Kanka aşağı mı atladınız? Lan aşağıdayım, gelin lan, ayak sesi veriyorum size. Nerede? Aha atladı atladı. Bak bak bak, gel gel. Gel lan gel. Gel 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 yapıyorum gel. Otun içindeyim gel. Gel lan gel. Abi jiroskopum kapalıymış ya. Nişanı açtık lan dur. Jiroskopum kapalıymış. Bu jiroskopsuz nasıl oynuyorlar abi ya? Hemen sağ üst köşeden jiroskopla nasıl oynadım merak ediyorsan izleyebilirsin. Bıraktığım karttan. Böyle de mini bir reklam yapalım. Abi. <laughs> Çok ilginç ya. Görünmüyorum şu an ha. Adamlar vurmak istesem vururum yani. Ölürler. Ateş ediyorum. Tamam seni öylesine bayılttım ya Mehmet. Öylesine bayılttım kardeşim. Özür diliyorum. Öldürmeyeceğim. Rapor yemek istemiyorum. Oyun zevkinizi bölmüyorum. Ya ben burada yokmuşum gibi takılın. Arap kardeşlerim, Türk kardeşlerim. Ben burada yokmuşum gibi takılın. Ben biraz rahatsızlık verip gideceğim. Ya dediğim gibi bütün oyun bu şekilde gezebilirsiniz istiyorsanız. O motordan hiç ayrılmayın. Kuantum alanından çıktıktan sonra motordan inin. Ondan sonra bütün oyun bu şekilde gezebiliyorsunuz ve asla yakalanıp görülme ihtimaliniz yok. Bak aradaki boy farkını görüyor musun? Ya nasıl görecek adam beni? Bitti şu an kuantum. Neyse artık killlerimizi alalım ya. Her zamanki gibi one man squad'ımıza devam edelim. Gördüm. Oo onlar başkasıymış ya. Kötü. Mehmet'i gene düşürdük ya. Tüh. Dur Mehmet'i çalayım bari. Mehmet az önce seni vuran ben değilim ha. O başkasıydı, beni raporlama. Lan. Lan. Oğlum. Lan ne sıkıyorsun? Abi kaçarım alana ya. Ben buradan alana gidiyorum ya. Alanla görüşürüz. Var ya 9 kişi, 9 leşimiz var. 14 kişi kaldı. Bayağı bir boşladık. Gırgıra vurduk ama ben bayağı bir leş alacağıma inanıyorum ya bu maç.
Ulan bu ateş sesi nereden Aha adam. Adam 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 adam. Kanka. Oğlum psikopat gibi sıktın lan. Ne kadar güzel Kadir yazmış bak hele. Neden beri ateş sesi geliyordu. Buradan geliyormuş. Neyse şu evleri alayım ya. Alan cücük kadar kaldı. Gelene gidene vururuz. Onunla işimiz var. Biraz gırgırına vurduk bu oyunda böyle olsun. Aha, aha motor geldi, motor geldi. Dur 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 dur. Şu birinci seviyeyi alak. Yere kırılmış. Aha. Kanka. Sağına soluna bak önce. Kaç mermi? Vallahi mermi çok az ya. Kar 98'e tek atmayı denemeliyim. Evin içinde. Önümdeki küçük kulübe. Çek abi şunu. Solda. Duvar dibinden beni kesecek. Tek atacağım. Şöyle bir el bombası mı denesem ya? Ya da boş ver aman. Ha çıkart. Lan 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 lan. Çakala bak lan. Esneye el bombası atmış. İyi oyuncuymuş lan. Basıyor. Abi dur dur dur. Molotov kokteyli at. Lan bu kadar iyi oynadığını bileydim. Başka türlü oynadım. Kanka 36 mermi. Gel bak. Ya senin timingine var ya. Tam sağ kafamı çevirdim adam geldi neyse. Loot geldi loot. İyi oldu. M24 falan alırız. Güzel. Burayı karışır ha da. Hani? Nerede? Aha. Kanka şunu ye. Ulan. Abi adamın ikinci seviye kaskı yok mu diyor. Aa yakında da var lan. McLaren'in içinde de var garajın. Sıfır araba alıyormuş kardeşim. Şöyle bir 6x'te ben ona bir şov yapayım. Acun abi bir Almanya'dan geldim 6x'te şov yapacağım. Oha lan her yerde var lan. Aa yok bu gözükmüyor ya. Tam taş şeyin arkası. Vay. Lan. O arabaymış. Motor. Aha yakın lan yakın. Şunu alayım ya. Aa, gördüm gördüm. Nerede o? Abi ne yapıyorsunuz? Herkes Allah Allah. Ses mi çıkartıyor lan? Sen böyle abi. Öyle garajda şov yapma işine benzemez bu. Aa, alan dışı kaldık ya. Şu yukarıya doğru gideyim ya. Az önce kafa attım adama doğru. Aha yattı oraya. Göster lan göster. Göster lan bir şey diyeceğim lan. Ben var seversen M24 var yersen kardeşim. Bir kafa göstermene bakar. Loot yapıyor orada. Neyse yapsın. Acıdım sana. Seni bağışlıyorum. Gidip yaşayabilirsin istediğin gibi. Oyun sonu da beni öldürmesi yok mu ya? Bir de. Bak şimdi şöyle taktiksel sis atacaksınız. Sollu sağlı adam mı var? Bir bu tarafa. Bir arkadan yemelere karşı bu tarafa. Ondan sonra buna lazerini takacaksın. Abi bunlar hep bak 5000 IQ taktik. Basıyorsun buna. Pardon lan nereye bastın oğlum ya? Hah. Şöyle geniş alacaksın abi. Böyle geniş O çizip böyle U çizip geniş. Aa burada. Ben bunun üstünde adam var. Az önce ben bunu affetmiştim yaşamasını. Hala görürsem affetmem de yok herhalde bunlar gitmiş ya.
Dur şu yukarıdalar mı acaba ya? Bir bakayım oraya. Aa tamam, burada yatayım ya. Allah Allah, öldürmen. Abi al. Lan nasıl almıyorsun? Bunu ye, bunu da yemiyor. Bunu ye, bunu da yemem dedi. Kimle çatışıyorsun lan orada? Görünmez biriyle çatışıyor. Oyun alanından gitti. Abi ne çatıştınız lan? Abi 2 M249 ya. Sinirlendim. Sol aşağıda da var. Orada da var. Ne yapacağız bilmiyorum. Dur o zaman şöyle bir şey yapalım ya. Aşağı doğru ben bir koşayım, şu sol aşağıdakileri alayım. Sol aşağıda adam var. Yukarı doğru çıkar mı acaba? Düz mü koşar bilmiyorum. Ha şu kulübenin oradan bir kesek. Abi kulübedeki adam kendini göstermiyor bak ya. Vay. Neyse şu taşın oradan bakayım ya. La bu soldaki alttaki adamlar ne oldu acaba? Lan kime atıyorsun sen? Çık abi hadi. Alan gelecek. Güzel. Severim böyle pusu yemeği.